Aslında şakamızın gelişme hikayesi de aynen şaka gibi. Şakazedemiz önce ev arkadaşına amansız bir şaka yapmış. O şakayı kendine yediremeyen dostumuzsa aramış taramış bizim Mustafa Karadeniz'i bulmuş. Onunla işbirliği yapmış ve kendisine geçmişte şakalayan arkadaşına birlikte tuzak kurmuş.
Allah'ım onun kabirlerini nur eyle ya Rabbi. Onun günahlarını affeyle ya Rabbi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Dualar okunup ağıtlar yakılıyor.
Allah'ım onun günahlarını affeyle ya Rabbi. Sen bu güzel kardeşimizin kabirlerini nur eyle.
Ne oluyor lan?
Bu genç yaşlarımıza ayrılan kalp krizinden giden kardeşimizin günahlarını affeyle Allah'ım.
Lan! Burak!
Uyanınca fena şaşırdı.
Nerede?
Anasına, babasına, arkadaşlarına sabır ver Allah'ım.
Lan! Lan ben ölmedim lan! Alo! Hocam beni görmüyor musun ya? Ha ben ölmedim ya!
Onun günahlarını affeyle.
Lan ne günah lan?
Allah'ım onun günahlarını affeyle ya Rabbim.
Ben ölmedim.
Bunu yüzü çocuklar Allah sabır versin. Bakın yüzün nur gibi görüyorsunuz. Yüzün nur gibi gitti.
Hoca! Ya ayaktayım alo!
Çok temiz bir çocuk. Nur gibi bak.
Lan bana bak lan! Lan! Ölmedim, buradayım ya.
Gözyaşları sel oldu.
Lan Ahmet! Lan! Ben buradayım ya. Bana bak ayaktayım. Lan baksana lan, doksana bana. Lan. Allah. Baksana ya, arkadaşım nasıl gitti ya? Lan. Lan ben buradayım lan. Oğlum. Lan. Bırak ya, bırak. Oğlum bana bak lan, ben buradayım lan. Lan bana sarıl lan.
Bağırıyor ama kimse duymuyor.
Oğlum ben ölmedim lan. Lan dalga mı geçiyoruz lan? Kardeş. Bırak. Lan. Şaka yapıyoruz değil mi? Ha? Şaka yapıyoruz de lan. Ha?
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Ahmet. Şaka yaptığını söyle lan. Hadi lan. Hadi be. Şaka yaptığını söyle lan. Ha?
Ben ne diyeceğim annesine şimdi ya?
Hoca ne yapıyor ya? Allah'ım yarabbim ya. Lan! Lan! Lan bana bakın lan! Lan Emre!
Onu günahlarını affeyle ey büyük yarabbim.
Oğlum! Oğlum şaka mı yapıyoruz lan? Yeter lan! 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 Lan Emre! Lan sen de lan! Defolun lan!
Çıldırdı, yastıkla saldırdı ama kimseye kendini duyuramadı.
Oğlum ölünün üzerine fazla yatma oğlum.
Lan ne öylesin?
Oğlum.
Lan!
Oğlum.
Lan!
Oğlum, oğlum.
Lan! Lan bak!
Oğlum, oğlum ölünün üzerine fazla yatma oğlum.
Lan bırak O benim kardeşim hocam. Lan kafayı yiyeceğim ben. Lan şaka yapıyorum değil lan. Hadi lan! Nasıl ölür bu ya? Ölür diyor ya.
Şaka gibi son.
Allah'ım sen bu mührime yapmış olduğumuz kamera şakasından dolayı şaka şakacı Mustafa Karadeniz'in affeyle yarabbim.
Kahkahalar, gülüşmeler ve sevinç gözyaşları arasında yaşananların sadece bir şaka olduğu bizim şakazedeye söyleniyor da gerim gerim gerilen genç arkadaşımız derin bir oh çekiyor. Yahu senin ne fena bir ev arkadaşın varmış üstadım. Yaptığın şakayı unutmadı ve bak sana nasıl oyun oynadı. Sakın kızma ona. Sadece bu kadar komplike bir şakada yer aldığı için tebrik et. Hadi bakalım. Bir de kameramıza el salla. Büyük geçmiş olsun.